Hemen geliyoruz, uygulamamızdan istatistiklerin bölümüne giriyoruz. Burada soru bankalarımıza kodladığımız verilerin neticesinde hangi derste yüzde kaç başarılı olduğumuzu görüyoruz. Coğrafya dersinde yüzde doksan beş başarılıyım, tarih dersinde yüzde doksan bir başarılıyım, matematik dersinde yüzde elli üç başarılıymışım. Detaylara girdim. Bu sefer de hangi konuda ne kadar başarılıyım görebiliyorum. Bakın temel kavramlar konusunda yüzde kırk başarılıymışım. Burada beş nokta doksan beş kayıp puanım varmış. Yani yüzde kırk başarılıyım, yüzde altmış başarısızım ve benim bu başarısızlığım yüzünden beş nokta doksan beş puan kaybediyorum. Aslında hangi konudan kaç puan kaybettiğinizi son beş yılın Ö S Y M verilerine göre görebiliyorsunuz. Daha sonrasında bu konunun alt kazanımlarına inebiliyorsunuz. Ben temel kavramlarda yüzde kırk başarılıyım ama bunun hangi başlıklarında daha başarılıyım, hangi başlıklarında daha başarısızım, bunları da en kılcal olarak en kılcal verilere kadar görebiliyorsunuz. Faktöriyel kavramında yüzde on dört başarılıyım. Asal sayılar kavramında yüzde altmış sekiz başarılıyım. Tek çift sayılarda yüzde altmış dokuzmuşum gördüğünüz gibi. Gelelim bir diğer dersimize. Türkçe dersindeyiz. Burada konulardaki genel başarı oranlarımızı görüyoruz. Örneğin paragrafta anlam konusunda ben yüzde altmış iki başarılıyım. Burada on bir nokta otuz dokuz kayıp puanım var. Bakın tek tek başlık başlık anlatım türlerinde mi, paragrafta ana düşüncede mi, yardımcı düşüncede mi ya da yapı kısmında mı başarılıyım, bunları görebiliyorum. Hatta bir ileri özelliğimiz daha var. O da hata frekansı özelliğimiz. Hiçbir yerde olmayan bir özelliğimiz. Bize hangi soru tiplerinde daha başarılı olup olmadığımızı gösteriyor. Hemen hata frekansına girelim. Bakın bir paragraf sorusunda ben edebi içerikli sorularda mı daha çok hata yapıyorum? Paragrafta olumsuzluk istenen sorularda mı daha çok hata yapıyorum? Yazar şair ilişkisi sorulan sorularda mı daha çok hata yapıyorum? Aslında paragraftaki bütün soru tiplerindeki başarı oranlarını gösteren bir sistemde hata frekansında var. İşte üç dört beş All Star'da çok derinlemesine analiz ve kayıp puan sistemi tam olarak bu oluyor.